Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Demet Özdemir ve başrollerini paylaştığı yakışıklı oyuncumuz Şükrü Özyıldız'dan muhteşem paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Siz de Şükrü Özyıldız ve Demet Özdemir'i yeni yeni projelerde görmek istiyorsanız ve çiftimizi beğendiyseniz bol bol yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.